Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Swamp Attack bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Swamp Attack kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Swamp Attack bölümünde oyunun onuncu ve final bölümüne başlamıştık ve birinci seviyeden yedinci seviyeye kadar başarılı bir şekilde gelmiştik. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz Swamp Attack devam ediyoruz. Daha fazla Swamp Attack videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu arada sevgili arkadaşlar çok saçma gelecek size ama ben bu videoyu şu anda dışarıda çekiyorum çünkü ben video çekmeyi unuttum arkadaşlar. Evet, gerçekten de bu olay yaşandı. Ben video çekmeyi unuttum ve video çekmeden dışarı çıktım. Çıktıktan birkaç dakika sonra aa ben video yapmadım lan falan dedim, öyle yani. Eve de dönmek istemedim tabii ki de, yoksa geç kalırım vesaire falan diye. Neyse, o yüzden videoyu şu anda dışarıda yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, şimdiden kusura bakmayın. Arkada bol bol kuştur, araba sesidir vesaire duyacaksınız bu bölüm. Onun da bilgisini vereyim. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Yavaştan oyunun finaline doğru da geliyoruz. Bu akşam da bir Need for Speed No Limits canlı yayını gerçekleşecek. Eğer ki izlemek isterseniz bir aksilik olmazsa da akşam saat sekizde canlı yayına bekleniyorsunuz sevgili dostlar. Umarım bu arada arka plan seslerde vesaire çok rahatsız etmiyordur sizi. Sesimi falan da çok etkilemiyor, çok bastırmıyordur umarım. Eğer bastırıyorsa geçmiş olsun. Bu bölüm birazcık zor olacak gibi. Ama onun dışında bir de e, oyunun parlaklığını, genel parlaklığı birazcık daha ekstra açtım. Çünkü dışarıdayım hani. Şu dinamitiker. Dinamitiker midir? Ne boktur artık. Her neyse, o işte uzak dursun abi. İlk defa karşımıza çıktı da tek atmıştı ya. Sinirim bozuldu. Hala da aklımda yani. Hala da aklımda olay. Neyse, canımız bayağı azaldı bu arada. O yüzden şöyle bir vuralım. Vuralım abi şöyle. Akü gerçekten hala çok fazla iş yapıyor bu arada. Akü gerçekten o konuda muazzam bir şey ya. Çok iyi iş yapıyor akü. Akü candır arkadaşlar. Akü kullanın. Akü bol bol kullanın. Aa, bu arada yine dinamitker var. Ya da adı her neyse artık. Çok vuruyor abi. Bayağı vuruyor. Oha, bu arada o ne? Canıma ne oldu? Canım bug'a girdi. Bu ne abi? Bu can ne böyle şimdi? Ölümsüz mü oldum? <laughs> Kesin öyle bir şey olmamıştır bu arada. Kesin. Hatta o yüzden ben bir, bir tane daha akü atayım da ölmeyelim abi. Ölmemek için mecbur akü atacağım. Hatta kokul da atayım. Garanti olsun. Artık ölür müsünüz bu arada? Rica etsem. Ölün artık. Artık öl. Bu neymiş ya? Neyse, geçtik seviyeyi. Saçma sapan bir bug'la beraber. Evet, devam ediyoruz abi. sekizinci seviyeden. Yeni düşman geldi bu arada. Hipopotam. Kas. Bölüm on, sekizinci seviye kas. Su aygırı. O kadar güçlü ki evi yıkabilir, çekicide dikkat et. Eyvah. Yani direkt olarak da gelmeye de iyiydi be.
Tipe bak abi. Soytara gibi geziyor. Hipopotam dedim ama ha su aygırı hipopotam ne fark ediyor. Neyse bu ne kadar vuruyor acaba ya? Çok vuruyordur ama ha. Yani evi bile yıkabilir dediğine göre çok vuruyordur. Bu arada bir de komando uzaylılarla uğraşacağız. Şimdiden geçmiş olsun o konuda. Şu komando uzaylıları vuralım bir önceden. Daha yaban domuzları da var zaten. Yaban domuzları malum seri sıktıkları için can yakıyorlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Önce direkt yaban domuzları. Tabii eğer komando çıkarsa direkt komando. Ondan sonra diğerleri. Artık vurmasın bu arada uzaylı, yeter de. Aa neymiş ya? At kokulu at. Neyse ki canları gidiyor yani. Allah'tan çok dayanıklı değiller. Ama bu tarz birlikler zaten genellikle kolay ölüyor birazcık. Birazcık diyorum ama öyle çok çok fazla da şey değiller yani. Basit lokma değiller yani. Kolay lokma da değiller. O kadar da değil. Bayağı da kalabalık geliyorlar ama sağ olsunlar güzel sikke veriyorlar. Güzel sikke veriyorlar. Sikke sikke topluyoruz abi. Mis. Daha ne olsun. Şu an komando uzaylı çıkmasam artık. Artık çıkmasam ha. Bir de her kaskını düşürdüğümde direkt kaçıyor ya. Şerefsiz. Direkt kaçıyor olması can sıkıcı. Şöyle kokulatacağım mecbur. Bu arada var ya video çekiyorum ya. Ondan dolayı hayvan gibi araba geçiyor şu anda. Az önce bir tane araba geçmiyordu. Video daha kaç dakika oldu? Daha dört buçuk dakika oldu. Oo, daha çok fazla araba geçecek kesin. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Öldür şunu da. Ha, bir de kalkanlı olarak geliyorlar. Ulan su aygırları daha ilk defa geliyorsunuz. Kalkanlı gelmek ne daha X şeyden. Oo yaban domuzları da aynı şekilde. Ne oluyor abi ya? Arkada ya kedi var ya da başka bir şey. Oha kırk dokuz sikke iyiymiş ha. kırk dokuz iyiymiş de kaç vuruyor bunlar abi? Ha okey. Yani evi bile yıkabilir deyince ben biraz korkmuştum açıkçası. O kadar da korkulacak bir şey yokmuş. En azından komşu Recep'e karşı. En azından komşu Recep'e çok fazla vuramıyorlar. Yine riske atmamak lazım. Kazandık bu arada. Yat lan aşağıya şerefsiz komando. Vay ya, bir tane daha varmış. Tamam o da öldü. Bitti mi abi seviye? Çok şükür bitti. Yaklaşık on beş K sikkede. Buradan aldık. Seviye dokuzdan devam abi. Bütünleşme. Daha bunlar bir de kasklı olarak falan gelecek. Ha, şimdi yaban domuzları askı. Askılıkla geliyorlar. Oo. Oho. Şimdi dalgıçlar geliyor. Bunların isimlerini her zaman unutuyorum. Bakacağım diyorum ve bakmıyorum sonra. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok o konuda. Unutuyorum yani. O konuda yapılabilecek bir şey yok maalesef ki. <clears throat> Gelin abi timsahlar. Gelin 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 gelin. Rahat bir şekilde indiriyoruz zaten canları düşük olduğu için. Bir de su ay bunlar mı su aygırı ya? Vallahi isimlerini sürekli unutuyorum. Yapacak bir şey yok o konuda. Ben şöyle bakıyor atayım da bir canlarını yakayım. Bir canlarını yakayım abi. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Yani gördüğünüz gibi mermi çabuk bitiyor. Bir de ben diğer şeyleri de çok fazla kullanmıyorum, silahları falan. Aslında kullansam daha kolay olacak da bu sefer de onların mermisi bitince de pompalımın mermisi kalmıyor. Yine aynı bok oluyor yani. O yüzden hiç bulaşmaya gerek yok. Neyse zaten kolay temizledik bu sefer. Ama şunlar biraz sıkıntı yaratıyor işte çünkü kalabalıklar. Bayağı kalabalıklar hem de. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Çok kalabalık. Hay bir de ölmüyorlar da. Öl lan artık sen de. Şerefsiz yaban domuzu. Ha, yaban domuzunu nasıl unutmuyorum? Çünkü domuz. Çünkü yaban domuzu. Ha işte dinamitker geldi. Ya yeter artık gelmesen ya. Vallahi billahi kendisi geldikçe sinirim bozuluyor. Neyse kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Canımız bayağı azalmış bu arada. Umarım ölmeyiz. Umarım G G olmayız. Tamam, oradaki yaban domuzunu da indirdik. Allah'tan can geldi bu arada biraz. Oradan biraz toparladık kendimizi. İyi, güzel. Şunları da indirelim. Ulan bu var ya, tam video haline girdim, deli gibi araba geçmeye başladı yine. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Da ölmeyelim ama. Ölmeyelim de yaptıklarımız da boşa gitmesin. O kadar hayatta kaldık. O kadar hayatta kaldık, boşa gitmesin. Öldük mü? Allah'ım ya Rabbim, bir canlı. Ulan var ya iki üç düşman kalmıştı ya. Tam da akü fırlatmıştım ya. Neyse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu can ne oluyor böyle iki üç tur ya? Az önce can böyle tamamen yeşil doluydu. Şimdi siyah oldu falan böyle. Değişik değişik olaylar ya. Ne oluyor abicim ya? Abicim ne oluyor ya? Ölün artık bu arada siz de, yeter ya. Bitmiyorlar ya. Vallahi billahi bitmiyorlar. Şükürler olsun geçtik seviyeye. Yaklaşık on beş K daha buradan aldık. altı yüz seksen üç K paramız var şu anda. U F O seviyesinden devam ediyoruz. Tam gaz kaldığımız yerden. Gayet güzel. Bölüm on bataklık sınırda. Hadi bakalım, let's go. Ha, şimdi ateş böcekleri. Ya şu ateş böcekleri bir salmadı bizi zaten ya. Şu ateş böceklerinden bir kurtulamadık gitti. Aa, bu neymiş ya? Hayır yani her şeyden bir insan her şeyden mi nefret eder ya? Oyundaki tüm düşmanlardan mı nefret eder ya? Vallahi billahi. Kokulu direkt bas bu arada. Yoksa rakunlar problem yaratacak.
Tabii ki de aynı zamanda diğer düşmanlar da. Şu sıçanı hallet, güzel. Birazcık evet ya, şu kokunun içine bir girin ya. Tamam öyle abi, güzel. Güzel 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 güzel. Bal kabağı da geldi. Daha doğrusu korkuluk. Korkuluk da geldi abi. Ya kutunun içinden bir tane düşman çıkıyor. Çok sinir bozucu ya. Bari kalabalık gelse de kullansak hani bir şeylerimizi. Of, bu arada patladı bir tanesi. Onlar da patlayacak, yapacak bir şey yok. Patlasınlar abi. Zaten U F O seviyesi. Çok da şey yapmaya gerek yok. Takmaya gerek yok. Orada üç tane korkuluk oldu lan. üç korkuluğu ne yapayım ben? Kullanayım bari. Alev silahı da geliyor. Ama onları kullanmıyorum işte adam akıllı hiç. Neyse mermiyi bir full tutalım da. Ayı da artık boşluğa molotof atmazsa minnettar kalacağım kendisine de. Tamam, akü geldi buradan bir tane. Aküyü kullanırız birazdan. Balkabağı da her an düşebilir. Bence gayet iş yaptı bu arada. Bence gayet güzel iş yaptı. Tamam, bir akü şart abi buraya. Buraya akü şart. Buraya akü şart çünkü ateş böceği çıkıyor içinden. Riske atamayız. Patlıyorlar zaten sürekli. Kuzen Roy Allah seni ne yapmasın. Öldüremedi ya. Yok abi öldüremiyor ya. Beceriksiz ya. Sinir. Aa, sıçanlar da tam bu arada sınırda duruyor. Hah, atom bombası geldi, güzel. Atom bombası çat kafalarına bindiririz. seksen uzarlar. İndir abi şunları hemen. Son düşmanlar gelsin artık. Acaba şimdi kutuya atom bombası atsam diğer düşmanlar da ölür mü içerisindeki? Deneyelim bakalım. Ölüyormuş abi, güzel. Allah'tan ölüyor. Allah'tan ölüyor abi. Şunu da al. Tabi almamız bir işe yaramadı ama olsun. Bu seviyeyi de tamamladık. on bin sekiz yüz geldi. Güzel, bedava. Gayet de bedava yani. Yeni zor seviyelerimiz de hayırlı uğurlu olsun bu arada. Evet, seviye on birdeyiz şu anda. Şu iki seviyeye geçeceğiz ve ardından da videoyu sonlandıracağız yani umarım. Damla silici. Bu nasıl bir seviye ismi lan? Evet, yine geliyor bu arada su aygırları. Umarım tokatlanmayız. Uzaylılar zaten çok da bir hasar vuramıyor. O yüzden dert değil. Olmadı şöyle Kuzen Roy'a doğru atarız. Tek atıyorlar zaten. Ama kokarcalar sıkıntı abi. Ama kokarcalar problem. Kokarcalar çok problem hem de. Şöyle ben bir akü atayım da. Aa şerefsiz. Makine kul... Makine olduğu için boşa gitti. Makine olduğu için boşa gitti abi. Aa şerefsiz ibneler. Canımın yarısı gitti ya. Kokarcalar da sıkıyor. Mermim de yok. Bu ne abi? Kokulu at direkt. Ama kokarcaya işe yaramıyor işte, öyle bir sıkıntı var. Bir daha at abi akü. Öleceğiz bu arada yüksek ihtimalle.
Çok kötü gitti bu arada o şey ya. Akü. Hani bayağı bir boşa gitti yani. Bize acilinden can lazım. Hayatta kalmamız lazım onun için de. Tam U F O'lar Allah'tan çok vuramıyor da vuruyorlar sonuçta yani. Vurmamaları lazım. Vurmayın lan. Aküyü de bitirdik zaten. Tamam abi, öyle o su aygırda. Ulan dalganın yarısına geldik daha. Daha dalganın yarısına yeni gelebildik. At kokulu. Anca kokulu iş yapar çünkü burada. Daha kaç tane gelecek bu arada şey? Süpürücü. Bu ne abi? Şimdi koku ağacıları da öldüremeyeceğiz. Çok fazla canları olduğu için. Öldük mü bu arada? Ne olur ölmeyelim. Al işte galiba öldük. Zor seviyede arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Kokulu atmaya devam abi. Kokulu en azından makineleri öyle böyle işliyor çünkü. Bir de doğal olarak kalabalıkta düşman grubu geldiği için kokulu kullanmak burada epey faydalı. Şu süpürgeleri de bir indirelim de. Rahat rahat akü falan atalım diyeceğim de zaten seviye bitecek ya. Ama o koku ağacı halletmem lazım. Tamam öldü abi. Oh be, şükürler olsun ya. Ne kadar iğrenç bir seviyeydi. Neyse ki başarılı bir şekilde tamamlamayı başardık. Bu arada galiba az önce tam kaydı durduracakken araba kazası oldu. Burada bir ses duydum ama çok da net göremiyorum buradan. Ama ben benlik bir şey yok arkadaşlar, merak etmeyin. <laughs> Benlik bir şey yok. Bende de bir şey yok. Haberiniz olsun yani, içiniz rahat olsun o konuda. Ama emin değilim dediğim gibi. Galiba araba kazası oldu. En azından şöyle ufak çaplı. Bu arada buraya kokulu şart. Kesinlikle kokulu şart. Çünkü porsuklar da yaban domuzları da bayağı bir sıkıntı çıkartıyor. Bir de üstüne testereli rakunlar geliyor. Ama onlar problem yaratamaz fazla zaten. Çünkü her şekilde kokuluyla indiriyoruz gördüğünüz gibi. Bayağı rahat indirdik hem de. Şimdi biraz mermi de dolduracağız. Biraz çabuk geliyorlar ama olsun da. Bu arada oha, bu can ne ya? Ölmüyor ya. Bu ne oğlum? Öl lan. Bir tane bir tane öldürene kadar çektiğimiz işkenceye bakın ya. Bir de şimdi grupça geliyorlar. Oo. Çilli. Vallahi billahi çilli. Allah'tan bunlarda o tarz bir şey yok. Yani yaban domuzlarında. Yoksa var ya içimiz kan ağlardı. Heh, porsukta da şimdi şey var. Ekstra ölümcül vurmayı sağlayan etki. Oha bu arada o ne? O ne abi, öl. Allah aşkına öl ya. Direkt şunları öldürmem lazım önce. Yani testereleri, rakunları hallederiz zaten.
Rakun diyorum ama. Köstebek lan. Ben niye rakun deyip durdum lan az önce? Neyse çok da şey değil. Şimdi ineklerle uğraşacağız biraz. Tamam, ineklerle uğraşılır da kasları birazcık problemdi. Hallettik onları da. Neyse ki çok fazla vuramıyorlar. Ama yakma hasarları da yani. Oha, daha ne kadar yanacaksın ev. Evin de yanacağı tuttu. Allah'tan çok vurmuyor dedim. Direkt olarak hayvan gibi can gitti ya. Aa. Son düşman grubu gelsin de direkt kokulu artı akü patlatıp geçeceğim seviyeyi. Hatta kokuluyu direkt atayım. Aküyü de at. Çok fazla vururlar burada. Burada bayağı fazla vururlar. Bir de bayağı bir düşman indiririz aynı zamanda. Şu an bayağı kalabalık geliyorlar gördüğünüz gibi. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Orada inek falan da var. İnekler var. İnek ordusu var. Bu ne? Patlat aküyü abi. Şükürler olsun bu seviyede geçmeyi başaracağız gibi görünüyor. Başaracağız gibi duruyor, evet. Hasan abi başaracağım. Hasan abi kazanacağım ve kazandık galiba, değil mi? Evet, son bir porsuk herhalde. Öl artık. Ve bu seviyede başarılı bir şekilde tamamladık. Sonunda e, bölümü bitirip videoyu yüklemeye gidebilirim abi. Saat şu anda gördüğünüz gibi beş on üç. Biraz acele etmem gerekiyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizin için güzel, eğlenceli bir bölüm olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.